Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Dark Riddle'la Bayan Barç'ın bir tane adam var işte, onu görme yapacağız. Şimdi normal moddayız. Ee, şehir. Bunu oyunun ikincisi var. Onunla videosu çekeceğim. Ama ilk önce şu oyunu bir bitirelim görevden. Sonra zaten zor modda ve çılgın modda oyuna videolar gelecek.
Allah Allah.
Ben bunu niye aldım ki? Ben niye bunu alıyorum? Eski alışkanlıklar işte, eski kanalım. Orası bilgisayardan oyunlara başlamak bir yandan istiyorum ama bilgisayarım çalışmıyor işte. Virüs girdi içine, o yüzden temizletmem konuşamıyorum.
Bana ne amına koyayım?
Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Sen ne kimsin? Ne yaptın oğlum, ben bir şey yapmadım sana. Ben hiçbir şey yapmadım. Ulan senin gibi polisim ben... Neyse dur bir dakika. Senin gibi polisim ben... Allah belası. Lan niye bu? Pil yok ki. Elma da yok, elma da yok. Lan hiçbir şeyim yok.
Yok.
Bunu böyle pat. Ne bir patlatalım buraya. Şimdi e, fotoğrafları bulacak işte. Eee geliyordu. Ya takıldım. Şimdi gireceğim de gel şey elma bulup geleyim. E, arkadaşlar biraz bulamadım ama birkaç tane bulup şimdi dur bir dakika. Bir de şu şeyi alayım. Bunu alayım. Çünkü pilim var. Abi ne istiyorsun? Kore batarya. Bir de bu geldi başımıza. Şuradaydı galiba bir tanesi. Nerede? Heh. Bunu ver. Bir tanesi şeydeydi, dur. Ama bırakmıyor ki peşimi. Şuradan bir şeyler çıktır. Geliyor şimdi komşu. Ne oldu oğlum, bir şey değil mi? Vıy, hadi eyvallah. Şimdi iki tane daha kaldı. Abi yemin ederim yani şunlara baksana şu, şu peşimi bırakmıyor ya. Nereden yaptıysam şunu göremiyorum. Bu adam hala ağaç yapmış zaten. Gerçekten günahtır ya. Bunu da dolduramıyorum ki bunu. Böyle batarya yok diyor şimdi. Bir tanesi de şurada. Bir tanesi o evinde de. Heh, bir kedimiz eksikti değil mi?
Amına koyayım.
Kedi geliyor. Depo dolu mu? Eyvah. Bir tanesi şurada.
Selamünaleyküm, hadi görüşürüz. Hadi. Çıkamadım. Çıkamadım. Gelme. Gelme.
Oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Şimdi neyse arkadaşlar. E, üç tane bulduk, bir de burada dördüncüsü evet. Gördüğünüz gibi e, bütün hepsini tamamladık. E, yerleri zaten bir tanesi de burada. Diğeri de şu müzik evinde. Diğerleri zaten biliyorsunuz. Şimdi fotoğrafların biri o motorla çekilmiş. Ya şu şunu çek ya. Bir fotoğraflara bakayım ya, bir bırakın be. Şu yeni gelen karakterle çekilmiş. Nerede o? Ha şunlar. E bunlar ne? Bunu aa bunlar da Dark Riddle'la çekilmiş lan. Buna da yani bu motor. Ha, bu da Peter'ın evine çekilmiş. İyi baya. Bu ne ördek yeri tam. Ver abi. Hmm. Hmm. Ne oğlum saçma sapan yapma. Boş ver. Şeyden tamam aman. Tamam konuş. E konuşsana oğlum. Konuş. Ha konuş artık Allah Allah. Bu ne? Aa Peter'ın evi. Tamam Peter'ın evine gideceğiz. Tamam abi yaparız. Hmm, bilmiyor bir de bana soruyor. Bilmediği şeyi bana soruyor ya. Bakın şuna mermi doldurabiliyoruz muyuz? Şuna ver bakayım. Şuna mermi doldurabiliyoruz mu? Doldur tamam mı? Aha doldurdum tamam. Tamam Dark Riddle gelirse vururuz tamam. Ona doldurabiliriz en azından. Şimdi şimdi ee, çıkalım çıkalım. En yükseğe çıkacağız, en yüksekten atlayacağız.
Allah Allah.
Şimdi buradan oraya atla. Ne oldu? Abi. Abi ne görev tamamlandın? Ne? E, bu şuradan gireceğiz. Geç artık ha. Tamam. E, şunu açalım. Neydi? Bağışın nedir? Konuşalım. Evet, e, neymiş? Bağcı konsolu mu? Konsol. Neresinden konsol? Konsol. Şimdi arkadaşlar burada konsolun kaktüsün yerinde burada şimdi. Evet bunu iki saat yine götüreceğiz hadi bakalım. Götür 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 götür. Getirdim konsolunu al. Hah yine. Hah. Tamam ver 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 Allah senin bela neyse. Bela okutuyor burada ya. Evine. Al buldum konsolduk kapıyı. Kediyi bul. Hangi kedi? Dışarıda şurada bir yerdeydi ya. Ha, bu mu? Heh, kedi tamam buldum. Ha, ver. Burada. Aa, tamam yok tamam dur. Bunu ver de. Lan polis geliyor ay senin.
Tövbe estağfurullah.
Abi ne olacak gibi odaya girdim at. Geliyor abi al bir al şunu. Allah senin belanı ne ne tür bela ne? Komşunun evi tamam televizyonu alacağız şimdi. Ha ne oldu lan beni unuttun mu? Bitecek galiba dur alayım ben şunu.
T V setini bunu al sana T V seti. Şimdi önden gitmeyelim şimdi, şunu atlayalım daha iyi. Geliyor zaten. Evet arkadaşlar, burada akşam bu videoyu sizden e, yedi like bekliyorum arkadaşlar. yedi like gelirse devam gelecek, bunu zor modda bitirmeye çalışacağız. Şimdi ben nereye gidiyorum? Dur şuradan gideyim bari. Hadi. Al şunu da. Oldu galiba. Evet. Bir şey, tamam tamam. Evet, yine konuşacağız. Hmm. Evet, gördüğünüz gibi bir şey yapıyor. Ulan senin gibi, neyse evet. Evet, bunu yapıp şey yapacağız ondan. Hala bilmem diyor. Geç gözünü seveyim. Kral kedi ile konuşuruz, tamam. Konuşalım. Hı, kral kedi, bu nasıl kral? Pembe kediyi bul. Nerede lan pembe şey? Buradaydı. Şimdi buraya nasıl çıkacağız? Ha, çık çık çık. Pembe kedi gel buraya. Hay senin pembe. Şimdi evet, hemen pembe kediyi aldık. Şimdi götürüyoruz bunu kral kediye. Evet. E, neresin kral kedi? Heh, burada. Allah'ım pembe kedini. Ne istiyorsun? Kutuyu kedi, kedi oldu kutuyu ver. Şuna mı vereceğim? Ver al. Ben şuraya gitmeyeyim, polis gelecek şimdi. Ee, o da burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Beytan evinde zaten. E zaten bu üçüncü görev biliyorsunuz zaten şeylerle e, bisikleti bu ne bisikleti her şey. Üçüncü ve e, bisikleti. Ya bu adamın bisikleti kaybetmiş yine. Bunu şunu alayım, görev bunlar. Günlük görev tamamlandı. Şimdi bisikleti e, şimdi arkadaşlar e, bisikletini bulacağız. E, şimdi e, arkadaşlar nereden geldim? Şimdi e, nerede bu? Gel lan buraya. Gel buraya, gel gel gel. Bu adam sanıyor kendini. Neyse. Şimdi onun bisikleti kaldı. Şurada arkadaşlar orada. Nerede? Şurada şimdi nerede diyorum, bilmiyormuş gibi yapıyorum ama biliyorum işte. Bunu alıyoruz. Bunu o şey, şu yaratıklar var ya işte şurada falan, onun e, babaları mı? Abi tamam be, kucağına düştüm ya. Film. Vay vurmam ağzına. Bisiklet hala bende değil mi? Ya bisikleti almış. Neyse. Ya bisiklet almış ya. Böyle zıpla zıpla şimdi gelecek bu. Kapat. Pil, tam pilim var. Bak tam bunu burada vuracağız, öyle yapacağız. Gel buraya. Gel buraya. Bak tamam. Ee, ver abi, ver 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 ver. Şu görmeden, ben görmeden. Evet, burada bisikletini al. Al senin bisikletin.
Tahtadan bulduk da tam burada. Evet, bunu da şimdi e, Bay Butcher'a götüreceğiz. Butcher elemanımız. Evet, bize de iyilik yaptı. E, verdi bunu, hadi bakalım. Heh, tamam, el sıkıştık. Ve evet, şimdi fight yapacağız. Fight yapacağız abi. Mini oyun.
Fire in the hole!
Fire in the hole.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Aha.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
Hadi bir tane daha son.
Fire in the hole!
Ne lan?
Fire in the hole!
Bir tane daha.
Fire in the hole!
Hasar yedi, güzel. Ananı geldi. Yürü lan.
Fire in the hole!
Ve son.
Fire in the hole! Fire in the hole!
Gerisi yanlış yere attı. Şöyle.
Fire in the hole!
Hadi.
Fire in the hole!
Aha, hasar yiyor, tamam. Bak şey yaptık. Allah belanı geldi. Öldün. Ve son atış. Win. Win. Şehrin kahramanı. Ve görevler bitti mi? Ve bitirdik evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bay Butcher'ın, e, Bay Branch'ın işte görevlerini yaptık arkadaşlar ve görevleri bitirdik. Oyundaki bütün görevleri yaptık. Komşunu ve Peter'ın ve e, Bayan Agata'nın ve şimdi de Bayan Badger'ın davasını yaptık arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun inşallah. yedi like gelirse takipte zor modda ve çılgın modda bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar video bu kadar inşallah. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.